Herkese merhabalar arkadaşlar. Asık surat, neden asık surat yazarsınız? <coughs> Abi beni az önce sinir etti. Ağlayacaktım neredeyse. Neyse, bugün benim doğum günüm, o yüzden üzülmem. Bu arada evim niye değişik diyenler varsa burası annemin evi. Yani annemin evine geldik bugün benim doğum günüm diye. Arkadaşlar, abim bana hediye almış. Çok güzel. Bakın bu böyle tavşan. Çok güzel. Yeme. Yeme, havuç değil o. Neyse. Arkadaşlar ben oyuncağımı bir video öncesinden tanıtmışım. Daha yeni yükleniyor. Arkadaşlar yani şimdi de gösterdim. İzlemeyenler buradan izlesin. Veya bunu izlemeyenler oradan görsün oyuncağımı. Yani ben böyle havalı bir kızım. Şaka şaka. Sizlerden biri belki benden havalıdır. <coughs> TikTok uygulamasını bilenler bakın, TikTok resimli kıyafet aldık. Nasıl? Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.